Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ebu Hüreyre'den, Allah kendisinden razı olsun, şöyle der. Bir takım insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kıyamet gününde Rabbimizi görecek miyiz diye sorarlar. Nebi aleyhissalatü vesselam da ayın on dördüncü gecesinde dolunayı görmekte güçlük çeker misiniz der. Hayır ya Resulallah diye cevap verirler. Bulut arkasında olmayan güneşi görmekte güçlük çeker misiniz? Hayır ya Resulallah. Yine sahabiden. Nebi Aleyhisselatü Vesselam işte Rabbinizi böyle göreceksiniz. İşte Rabbinizi böyle göreceksiniz. Kıyamet gününde Allah insanları toplayacak ve kim bir şeye ibadet ederse, kim neye ibadet ediyorsa ona uysun, ona gitsin diyecek. Güneşe tapmış olanlar güneşe gidecek. Aya tapmış olanlar aya gidecek. Allah'tan başka diğer varlıklara tapmış olanlar da taptıkları varlıklara gidecekler ve onlarla birlikte olacaklar. Ve bu ümmet, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti, aralarında münafıkları da olduğu halde kalacaktır. Ya da bu ümmet, Müslüman ümmet, Hazreti Adem'den kıyamete kadar aralarında münafıklar da olduğu halde kalacaklar. Allahu Teala bildikleri suretten başka bir suret ile tecelli edecek ve ben Rabbinizim diyecek. Bunlar senden Allah'a sığınırız. Rabbimiz gelinceye kadar yerimiz buradadır. Burasıdır. Biz buradan ayrılmayız. O gelince biz onu tanırız diyecekler. Nihayet Allahu Teala tanıdıkları bir şekilde tecelli edip gelecek ve ben Rabbinizim diyecek. Onlar da evet Rabbimizsin diyecekler ve kendisine uyacaklar. Cehennem üstünde sırat köprüsü konulacak. Ben ve ümmetim ilk geçenlerden olacağız. O gün Rasullerden başka kimse konuşmayacak. Rasuller de ey Allah'ım sellim, sellim, kurtar, kurtar, selamet ver, selamet ver diyecekler. Cehennemde sağdan dikenleri gibi kancalar var. Sağdan dikenlerini hiç gördünüz mü? Evet ya Resulallah dediler. Nebi Aleyhisselatü Vesselam, o kancalar sağdan dikeni gibidir. Ancak ne kadar büyük olduklarını Allah'tan başka kimse bilmez. Kötü amelleri sebebiyle insanları kapıp alırlar. Kimi kötü ameli yüzünden yakalanır, Kimi güçlükle geçmek suretiyle cezalandırılır. Sonra Allah onu kurtarır. Allah kullar arasındaki işleri bitirdikten ve cehennemliklerden dilediklerini rahmeti ile çıkarmayı isteyince Allah'tan başka ilah yoktur diyenlerden kendilerine merhamet etmeyi istediği Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamış olanları, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamış olanları ateşten çıkarmalarını meleklere emreder. Rabbim cehennemlik olan bazı Müslümanların onların imanlarından dolayı çıkarılmalarını emreder. Çünkü onlar Allah'a ortak koşmadan hiçbir zaman ve hiçbir mekanda günah işlemek ayrıdır, Allah'a ortak koşmamak ayrıdır. Bir insan bir günah işler, onun günah olduğunu bilir ve ya Rabbi beni affet der ya da demez. Ama onun günah olduğunu bilir. Bu iş Rabbimin hoşlanmadığı bir iş der. Bu ayrıdır. Bir kimse de ben keyfime göre yaşarım, bana kimse karışmaz der. Ya da bu ne günahmış, bu günah mı olurmuş der. Ya da bu iş Allah neye karışır der. Bütün hayatım Allah karışır diyen insanın tavrı ayrıdır. Çok iyi insan zannedildiği halde benim hayatıma Allah karışmaz, ben kendi kendime iyi olurum diyenin durumu da ayrıdır. İşte Rabbimiz Teala benim hayatımın Rabbi Allah'tır, ölümümün Rabbi Allah'tır, dünyaların ahiretin Rabbi Allah'tır, her şeyime karışma etkisi O'nundur dediği halde işte unuttu, hata ile nefsine uydu, şeytana uydu, Rabbim dedi, diyemedi, yani Rabbini bildi ama işte bu kimseleri Rabbim cehennemden çıkarın der meleklere. Okumaya devam ediyorum. Onları secde izleri ile cehennemde tanırlar. Demek ki o Müslümanların, o çok günahkar Müslümanların bile alınlarında secde izi var. Çünkü Müslümanın biliyorsunuz namazsız bir özelliği olamaz. Namazsız bir özellik Müslümanlıkta yok. Bütün Müslümanlarda namaz var. Ama bütün Müslümanlarda günah da var. İşte o günah oranıyla kimisi direkt cennete, kimisi cehenneme, sonra cennete giderler. Onları secde izleri ile cehennemde tanırlar. Müslümandırlar. Hayata karışma etkisi Rabbimizindir derler. Allah ve Resulüne imanları tamdır ama günahları çok. Ateş insanoğlunun yalnız secde izlerinin bulunduğu uzuvlarını yemez.
Allah ateşe secde izlerinin bulunduğu uzuvları yemesini yasaklamıştır. Ya Rab, bizi secdede mahrum etme ya Rab. Bir secde dünya ve içindekilerden hayırlı desek şimdi bu hadisten sonra yanlış mı söylemiş oluruz? Bir secde dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Allahu Ekber. Allah meleklerine emredince yanıp kömür haline gelmiş oldukları halde ateşten çıkarılırlar. Melekler onları ateşten çıkarırlar. Üzerlerine hayat suyu dökülür. Yağmurlu yaş topraktan bitki tanesi gibi dirilip ayağa kalkarlar. Sonra kulların durdukları noktada işlerini sona erdirir Allahu Teala. Ateş üzerine yüzüstü olan bir adam kalır. Bir adam hala ateştedir. Bu cennete girecek olan cennetliklerin sonuncusudur. Herkes çıkmış, herkes çıkmış, kimse kalmamış. En günahkar Müslüman da cehennemden nihayet kurtulmuş ama bir Müslüman kalmış. Şimdi onu anlatıyor Muhammed Aleyhisselam. Elhamdülillah. Rabbimin lütfuyla, izniyle ne güzel bilgilere sahip oluyoruz. Bütün insanların kaderini okuyoruz bu hadislerde. Hem de ebedi, sonsuza dek olan kaderlerini. Cennet ve cehenneme gidecek kaderlerini. Allah bildirmeseydi, Efendimiz bunları anlatmasaydı, Efendimiz bunları bize anlatmasaydı, biz bunları nereden bilecektik ki? Bu insanoğlu diyor ki, o en son cehennemden çıkıp en son cennete gidecek olan, ey Rabbim yüzümü ateşten çevir, kurtar. Onun pis kokusu ve alevi beni mahvetti. Allah'ın dilediğini Allah'tan dua eder. Sonra Allahu Teala, bunu sana verirsem başka bir şey daha isteyecek misin diye sorar insanoğlu. Hayır, başka bir şey istemeyeceğim der. Ve bu usta Allah'ın dilediği bir takım ahitlerde bulunur. Söz verir Allah'a. Allah da bu insanın yüzünü ateşten çevirip kurtarır. Cennete yönelip cenneti görünce Allah'ın dilediği kadar hayran hayran cennete bakar. Sonra der ki, ey Rabbim, ey Rabbim beni cennet kapısına götür der. Allahu Teala kendisine Sen bana bu kadar söz vermiştin. Hani verdiğimden başka bir şey istemeyecektin. E şimdi ne? Bir de cennet istiyorsun ya. Cennet kapısını görmek istiyorsun ya. Vay sana. Sen ne sözünde durmaz adamsın ey insanoğlu der. İnsan, ey Rabbim diye Allah'tan tekrar isteklerde bulunmaya, dua ve niyazda bulunmaya devam eder. Allah istediğini verdiğim takdirde başka bir şey istemeyecek misin? Söz verir misin? İnsan, yüceliğine yemin ederim ki ya Rabbi istemeyeceğim der. Ve Rabbinin dilediği ahitlerde bulunur. Allah'ın istediği sözü de verir. Bunun üzerine Allah kendisini cennet kapısına getirir. Adam cennetin kapısı önünde durunca cennet bütün güzellikleri ile gözünün önüne serilmiş olur. Cennetin kapısına kadar geliyor. Önce ateşe yönünü dönmüş, cehennemliklerin zaten en sonuncusu sıkıntılı bir durumda yavaş yavaş cennet kapısına geldi. Şimdi de cennet kapısı önünde durunca cennetin bütün güzellikleriyle gözünün önünde, cennet bütün güzellikleriyle gözünün önünde durur ve Müslüman cennete şöyle bakmaya başlar. Oradaki bütün nimet ve sevinçleri görür. Allah'ın dilediği kadar susar. Hayran hayran bakar cennete. Sana der ki, ey Rabbim beni cennete koy. Ey Rabbim beni cennete koy. Allahu Teala bana bu kadar söz vermiş değil miydin? Hani demiştin ki ya Rabbi beni cennetin kapısına kadar getir. Cenneti göster bana, başka bir şey istemeyeceğim dememiş miydin? Vay sana, sen niye sözünde durmuyorsun? Ey insanoğlu der. İnsan yaratıklarının en mutsuzu olmayacağım der. Ya Rabbi bana yardım et. Ve Allah kendisinden hoşnut olup ihsanına mazhar oluncaya kadar duaya devam eder. Allah tam razı olunca cennete gir der. Allah razı oldu. Tamam, buyur cennete gir. Girince Allah kendisine iste, istediğin verilecek buyurur. İnsan istemeye başlar. İsteklerini bir bir sayar. Hatta istemesini bilmediği nimetleri Allah kendisine hatırlatır. Bütün arzularını, isteklerini Allah kendisine verince Allahu Teala der ki bu ve bunun bir o kadarı daha senindir. Bu ve bunun bir o kadarı daha senindir.
Ebu Hureyre bu hadisi anlattığı sırada Ebu Said el-Hudri oturmaktaydı. Dedi ki, Resulullah'tan bu ve bunun on misli senindir sözünü duyduğuma şehadet ederim. Bunun üzerine Ebu Hureyre, ben yalnız bu ve bunun bir o kadarı sözünü duyup ezberledim der. Ve gerçekten, gerçekten Rabbimiz, Rabbimiz o kadar lütfu bol ki, o kadar rahmeti bol ki, akla hayale gelmedik nimetleri Müslümanlara sarar, sayar, verir ve yine nimetleri bitmez. Her bir Müslümana dünyanın on katı, yüz katı nimet verse bile bitmez ki onun nimeti. Tekrar bir daha var eder. Yoktan var ediyor zaten. Ne kadar Müslüman varsa o Müslümanların ne istediğini vermekle Allah'ın nimetinden hiçbir şey eksilmez. Ve işte ve işte cennete giren Müslümanlara ve Allah korusun cehennemlik olanlara ne var? Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur der. Nebi Aleyhisselam da der ki, Allahu Teala buyurur ki, salih kullarıma, Müslüman kullarıma gözün görmediği, kulağın işitmediği ve insan hayaline gelmeyen nimetler hazırladım. Allah'ın size verdikleri nimetleri bırakın, hedefiniz cennet olsun der. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu ayeti okur. Onlar için yapmış olduklarının karşılığı olmak üzere gizlenmiş sevinç kaynağı olan nimetlerin ne olduğunu kimse bilmez. Secde suresi ayet on yedi. Allah ayetinde diyor ki, biz o Müslümanlar için öyle nimetler hazırladık ki onları kimse bilmez. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan naklettiği bir sözde ise Rabbim gözün görmediği, kulağın işitmediği, kalbin hatırına gelmeyen nimetler. Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Şu insanoğlunu yakan dünya ateşi, cehennem ateşinin yetmiş derecesinden bir parçadır. Yetmişte biridir. Sahabiler, vallahi bu kadar da yeter dediler. Yani bu ce- dünya cehennem ateşi de Resulullah dedi ki, evet, zira cehennemin ısısı dünyadaki ateşten altmış dokuz derece fazladır. Her derecenin ısısı dünya ateşindeki kadardır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Cennette gözün görmediği, kulağın işitmediği, kalbin hayal bile edemediği nimetler varken, cehennemin azap ateşi dünyadaki ateşten altmış dokuz kat daha fazla. Ebu Hüreyre'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden birinizin cennetteki bir parçacık yeri üzerine güneşin doğduğu veya battığı şeylerin hepsinden daha hayırlıdır. Cennetteki bir parçacık yer üzerine güneşin doğduğu her yerde, her şeyden, bütün dünyadan daha hayırlı. Sehil'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam cennetteki bir kamçı miktarı bir yer dünya ve bütün içindekilerden daha hayırlıdır. Cennetteki bir kamçı yerin mi hedefimiz olsun, bütün dünya mı? Bütün dünya cennetteki bir karış yer kadar bile bir anlam ifade etmiyor. Ebu Hüreyre'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ateş Rabbine şikayette bulundu ve ey Rabbim, benim bir kısmım öteki kısmımı yiyor. Bunun üzerine Allahu Teala kendisine iki nefes verilmesi için izin verdi. Kışta bir nefes, yazda bir nefes. Bunun için cehennem hem bildiğiniz sıcağın en şiddetlisi hem de bildiğiniz soğuğun en şiddetlisidir. Cehennemde sıcağın da şiddetlisi var. Allah bizi korusun. Soğuğun da şiddetlisi var. Ebu Hüreyre'den, Allah kendisinden razı olsun. Ey Allah'ın Resulü, halk, canlılar neden yaratılmıştır der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sudan buyurdu. Biliyorsunuz ayette ve cealna minel ma'i külle şeyin hay. Biz her canlıyı, diriyi sudan yarattık. Ve Muhammed Aleyhisselam da böyle der. Cennetin binası nedendir diye sorduk. Ey dünya binalar, binalarına takılıp kalan bizler. Ey dünya evlerine hedeflenen bizler. İyi dinleyelim, olmaz mı? Bakınız Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme cennetin binaları sorulur ve o da anlatır. Hedefimiz bu binalar olsun. Var kümes gibi yerlerde oturalım da, var ahır sekisi gibi yerlerde oturalım da, var şehirlerimiz, köylerimiz yıkık virane evlerden oluşsun da şu cennete ulaşalım, şu cennete bakınız.
Bir tuğlası altından, biri gümüşten, harcı bol kokulu miskten, çakılları inci ve yakuttan, toprağı safrandandır. Giren nimetlenir, zorluk çekmez, ebedileşir, ölmez, elbiseleri eskimez, gençlikleri de kaybolmaz buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cennetin binası nasıldır diye sorulur. Nasılmış cennetin evleri, cennetin binaları? Dünya evlerine çakılıp kalalım mı? Hedefimiz dünya evleri mi olsun yoksa cennet evleri mi, cennet sarayları mı? Tekrar okuyorum. Bir tuğlası altından, diğeri gümüşten. Harcı bol kokulu miskten, çakılları inci ve yakuttan, toprağı safrandandır. Giren nimetlenir, zorluk çekmez, ebedileşir, ölmez, elbiseleri eskimez, gençlikleri de kaybolmaz. Bundan sonra üç kişi vardır ki duaları reddolunmaz diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dünya evlerinde yaşayanlar yaşlanır ve ölür. Dünya evleri yıkılır. Dünya nimetleri biter ama cennet nimetleri bitmez. Cennet evlerinde yaşayanlar eskimez, ihtiyarlamaz. Üç kişi vardır ki dualar reddolunmaz. Biri adaletle hükmeden imam. Müslümanların önderi olduğu halde, reisi, başkanı olduğu halde Müslümanca bir hayat yaşayan ve insanlara adaletle hükmeden kimse. İkincisi iftar edinceye kadar oruçlu kimse. İftar edinceye kadar oruçlu kimse. Üçüncüsü de zulme uğrayan kimse ki bunu duası bulutların üstüne, bunu duası bulutların üstüne yükseltir ve bu duaya gök kapıları açılır. Mazlumun duasına, zulme uğramış, haksızlığa uğramış kimsenin duasına gök kapıları açılır. Ve Allahu Teala ululuğuma yemin ederim ki bir müddet sonra dahi olsa muhakkak sana yardım edeceğim. Muhakkak sana yardım edeceğim der. Ebu Hüreyre'den Nebi Aleyhisselam ile birlikteydik.
Birdenbire Peygamber aleyhissalatü vesselam bir büyük şeyin düştüğünü işitti ve bunun ne olduğunu biliyor musunuz diyor sordu. Allah ve Resulü en iyi bilir dedik. Resulullah bu yetmiş yıldan beri cehenneme atılmış olan bir taştır. Bu kadar zamandan beri oraya düşmektedir. Nihayet dibine vardı diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Felaket bir yer cehennem. Ya Rabbi sen bizi koru cehennemden. Ve Sehil, Allah kendisinden razı olsun, şöyle der. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Cennette sekiz kapı vardır. Bunların arasında Reyyan denilen bir kapı vardır ki bu kapıdan yalnız oruç tutmuş olanlar girecektir. Cennette sekiz kapı vardır. Bunların arasında Reyyan denilen bir kapı vardır ki bu kapıdan yalnız oruç tutmuş olanlar girecektir. Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet gününde gören gözleri, işiten kulakları ve konuşan dili olan boyunlar çıkacak. Deve boyunlarına benzer boyunlar çıkacak ve ben üç kişinin işini görmeye memur edildim. Ben üç kişinin işini görmeye memur edildim diyecek. O boyunlar her inatçı zorba, Allah'tan başka tanrıya tapanların ve tapınmak için suretler yapan kimseler. Ben üç kişiye memur edildim diyor. İnni bükkiltü bi selâfe bi kulli cebbarin anid, inatçı zorba ve bi kulli men dâme Allah ilahen âkar ve Allah'tan başka varlıklara tapınmaya davet eden kimselere ve bir de ve bil musavvirin, suret yapanlara, yani resim yapanlara diyor kıyamet gününde o boyun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi rabbil alemin.